Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda e, iPhone'da bulunan AssistiveTouch sanal tuş özelliğini Samsung telefonlarda açmayı göstereceğim. Özellikle dokunmatikle ilgili sorun yaşayan arkadaşlar için çok iyi olacaktır. Hemen işleme geçelim isterseniz. Buradan ayarları açacağız. Samsung telefonlar için geçerli bu arada. Tekrar hatırlatayım. Ayarlardan altlara doğru erişebilirlik var. Buraya geleceğiz. Erişebilirlikte etkileşim ve yetenek. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Bakın burada yardım menüsü. Bunu açtığınızda izin ver diyeceksiniz. Ana ekrana dönelim. iPhone'larda bulunan özellik tamamıyla aynı şekilde gelmiş olacak. Özellikle dokunmatikle ilgili sıkıntı yaşayan arkadaşlara yardımcı olacaktır. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.